Herkese merhaba.
Merhaba.
Burası BAZ Girişim. Ben Beyza. Bugün BAZ Girişim olarak ihracata çıkan her firmanın ilk olarak cevaplaması gereken o kritik soruyu Hakan Bey'le birlikte masaya yatıracağız. Konumuz marka mı öncelikli, ürün mü? Gelin birlikte ihracatta konumlandırma kararının stratejik etkilerini konuşalım. İlk soruyla başlıyorum Hakan Bey. Bir firma ihracata ilk kez başlarken <clears throat> markasını mı ürününü mü öncelemeli ve buna neye göre karar veriyoruz?
Tabii, ürün çok önemli. Ya, üründe de aynı kaliteyi sürekli sürdürebilmek çok önemli. Ondan sonra zaten iş ilişkisi de çok önemli. İş ilişkisinde de aynı düzeyi, aynı kaliteyi sürdürebilmek firmaların, yurt dışındaki firmaların aradığı özellik. Zaten marka vaadi de bu oluyor. Hani marka aslında ürünle sağladığımız bizim müşteri deneyimi bizim markamızı oluşturuyor. Yani burada Türk piyasasında yanlış anlaşılan bir durum var. Hani böyle biz markalaşmaya çalışıyoruz deyip hani markayı her yerde işte bir yerlere yazıyorlar. Onunla ilgili böyle faaliyetlere giriyorlar markalaşıyoruz adı altında. Aslında markalaşma ürün satarak yapılır. Burada satışla pazarlamayı ayırmak gerekiyor. Yani satış yaptığım zaman hani satışla büyüyen firmalar var. Yani birlikte giden işler. Ürün sattıkça aslında biz markamızı da büyütmüş oluyoruz. Öteki türlü yani ürün satmadan sadece markaya yatırım yaparak marka büyümesi diye bir konu olmuyor günümüz dünyasında. Burada müşteri deneyimi, yani sattığım üründe ben aynı kaliteyi müşterime sağlıyorum, aynı hizmeti de müşterime sağlıyorsam markalaşıyorum bir anlamda. Ondan sonra da işte markamızın bazı değerleri var. Bu değerleri de yaptığım diğer faaliyetlerle, sosyal sorumluluk faaliyetleriyle ya da işte spora destek veriyorsam spora destek vererek benim şirketimin ya da işte çalışanlarıma yaptığım, işte kalite konusunda yaptığım, Ar-Ge konusunda yaptığım gelişmeleri paydaşlarıma, yani ürün sattığım kişilere ve ürün aldığım kişilere duyurarak markamı geliştiriyorum. Buradaki işte marka algısı dediğimiz hadise aslında satışta başlıyor. Yani bir ürünü denemeden, ne olduğunu hissetmeden o markayı da ilgili bizim fikirlerimiz oluşmuyor. Ama burada tabii önemli olan bir konu da var. Hani ürünüm çok güzel ama web sitem çok kötü, sosyal medyam çok kötü, LinkedIn'de yok gibiyim. Bu da işte algılar var. Hani benimle yeni tanışan birinin de algısını yönetmem gerekiyor. Nasıl sattıktan sonra ürünümle ve hizmetimle ilgili algısını markalaşmayla yönettiğim gibi benimle hiç iletişimi olmamış bir ilk defa iletişimi olacak kişinin ön yargıları ve algısı var. O algıyı da benim yönetmem gerekiyor. Bunun için de çok iyi bir web sitesi, işte sosyal medya, LinkedIn çalışmaları, Mümkünse bitmiş projeler, işte referanslar, benimle ilgili bilgi alabileceği kaynakları böyle şeffaf tutma gibi faaliyetlere girerek de ilk algıyı yönetebilip ondan sonrası deneyim oluyor zaten. Benle tanıştıktan sonra, ürünü kullandıktan sonra artık bir oturmuş algı değil o, oturmuş artık bir deneyim oluyor. Bu deneyimi çoğaltmam benim markamı büyütüyor. Ama bunu yapabilmek için de markamın ilk algısını da doğru yönetmem gerekiyor. Hiç değilse hani fabrikamın fotoğraflarını, üretim videolarımı, işte çalışanlarla, paydaşlarla ve diğer ürünü sattığım firmalarla olan ilişkimi sürekli benim bu algıyı yönetebilmek adına sunmam gerekiyor.
Anladım. Teşekkür ederim. Gerçekten çok değerli bir yanıttı. Öncelikle marka ve ürünün ne kadar iç içe olduğunu görmüş olduk. İkinci soruma geçeyim. Marka bilinirliği olmayan bir ürün ihracat için ne kadar dezavantajlıdır bu konuda?
Şimdi şöyle, ihracat için tüm ürünler aynı düzeyde. Bizim doğru pazarı bulmamız gerekiyor ürün için öncelikle. Hani o ürün o pazara uygun bir pazar mı? Bizim de o pazarda o ürünü satacak yeterli belgelerimiz ve hani kalitemiz var mı? Hani burada ürünler kalite kalitedir. Her pazarın yani uzay teknolojisiyle havacılık teknolojisi arasında bile kalite farkı vardır. Onlara da işte ürünler farklıdır. Havacılık en üst düzey teknoloji olsa da belki uzay kadar hani kalite aranıyordur. Yine işte şeyde otomotivde havacılık kadar hani kalite, yani her ürünün üretimin ayrı bir kalitesi var. Yani burada hani kaliteden kastımız hani kalitesizlik olarak <laughs> algılanmasın. Ürünler kalite kalitedir ve hani piyasası da ona göredir. Şimdi ilk önce bizim zaten bu kaliteye uygun üretim yapar durumda olmamız gerekiyor B2B için. Şimdi bu kalite bilindiği için pazarda, pazardaki talep de o kalite belgesine uygun ürün ve üretim şekillerini arar. İlk önce biz bunu bir istediğimiz ölçüye getiriyoruz. Hedef pazarımızda işte ne beklenti ne, hangi kalitede, işte ne sürede üretilmesi gerekiyor, hangi fiyat içinde üretilmesi gerekiyor. Bunları sağladıktan sonra zaten bizim aslında biraz marka bilindiğimiz o kalitede üretimimiz. Bu da işte hani bizi tanımamaları var hani burada. Hani marka bilinirliği olmaması demek, mesela siz bir X firmasınız. Herkes işte Y firmasından zaten tüm dünya alışveriş yapıyor. O Y firmasını tanıyor ama siz bilinmeyensiniz burada. X firmasınız, yeni girmişsiniz pazara.
Burada dezavantajlı durumdasınız tabii. Çünkü diğeri hem satıyor hem de hani ona göre de bir bütçesi var reklam ve pazarlama konusunda. Siz de pazara yeni girdiğiniz için reklam ve pazarlamaya daha çok önem vermeniz gerekiyor. Yani burada rakip firma X yapıyorsa bu işi, sizin başlangıçta 3x yapmanız gerekiyor ki hani pazarda ondan daha görünür olmanız gerekiyor ilk önce satabilmek için. Yani o markayı gören her kişi sizi de görmesi gerekiyor. Bu işte belli bir süre sonra ha şurayı da bir deneyelim, fiyat alalıma dönüyor. Ondan sonra da satış becerileri. Ama burada ürünü daha iyi değil, aynı kalitede üretiyorum. İşte Türkiye'de üretiyorum. Fiyatlarım bu şekilde. Ben de varım şeklinde girildiği zaman orada hani yavaş yavaş bir marka bilinirliği oluşacaktır. Ama dediğim gibi pazara ilk giren ya da büyük firmalar buna pazarlamaya işte X harcarken siz 3x, 4x harcamanız gerekiyor pazara onlara rekabet edebilmek için. Sonra tabii bir doyuma ulaştıkça, müşteri buldukça pazarlama faaliyetlerini işte aynı konuma getirebilirsiniz. Burada da hani dediğim gibi dezavantajlı olan durum daha büyük bir bütçe karşınızda var. O bütçeyi harcarken karşı taraf gelirini de sabit tutabiliyor. Siz geliri yokken bir gider gibi görünebiliyor pazarlama ama hani bunu hiç yapmazsak hiç satamıyoruz. Bu araştırmalarının iyi yapılması gerekiyor. Mesela işte o büyük tedarikçinin ulaşamadığı noktalardan başlanabilir. Orada hani yani B2B'de tüm dünyada markalaşacağız diye bir şey yok. Benim ürünüm Bulgaristan'da mesela bir numara haline getirilebilir diğer markaya nazaran. Yani onun ana satış yerlerinde değil, ulaşamadığı noktalarda gibi. Bizim de zaten bir pazarlama, pazar araştırması hizmetimiz var. İşte bu noktada o pazar araştırma raporlarının önemi ortaya çıkıyor. Ki hani boşu boşuna 3x harcayıp gelirsiz kalmayalım.
Anladım. Çok teşekkürler. Peki ürün odaklı ihracat yapan firmaların marka yatırımı yapmaya başlamaları için ideal bir zaman var mıdır?
Bu her zaman çünkü hani ben bu yola baş koyduysam sürekli gelişim yapmam gerekiyor ama niye önceliklendirmem önemli. Şimdi yurt içi pazarı önceliklendiriyorsam buradaki kuralları zaten biliyorum ama yurt dışında bir ülke gözüme kestirirsem ya da hiçbir fikrim yoksa bir pazar araştırması yapmam çok iyi olur. Elimdeki işte imkanlarla hangi ülkeye açırsam benim için en uygun olur? İlk önce bunu netleştirmek gerekiyor. Sonra o ülke netleşince zaten başta da bahsettik, kalite belgeleri. Yani o ülkenin bir beklentisi var sizin ürettiğiniz üründe. İlk önce o kuralları, işte o beklentiyi net karşılamak gerekiyor. Oradaki ilişkiyi net kurmak gerekiyor. Ki deneme yanılma olmasın. Burada işte deneme yanılma olmaması için de zaten pazar araştırması raporu elimizde olması gerekiyor. Sonra o ülkeye girdikten sonra bu ticaret hani çok başarısız olacağız diye bir şey yok. Yani işi kurallarına göre yaptığımız zaman hani burada hani duygusal davranmayıp net oradaki hani beklentiyi algılayıp ben bu beklentiyi karşılayabiliyor muyum? Ve hani daha iyi karşılamam için neler yapmam gerektiğini net ortaya koyduğunuz zaman zaten o şey burada yapmam gereken marka yatırımı da ortaya çıkıyor. İşte marka yatırımı başta da bahsettiğim gibi ilk önce kalite ürün satmakla ilgili. Şimdi kalite ve ürün satmayı ilk önce kalitemi hallettim. İşte belgelerimi hallettim. Pazara uygun ürün üretebiliyorum. Ne yapacağım? Oradaki en yakın rakiplerimden daha iyi görünürlük elde etmem gerekecek. Onun için ne yapmam gerekiyor? Dijital pazarlama yapmam gerekiyor. Yani çok iyi bir web sitem, hızlı bir web sitem olacak. Kendimi web sitemde çok iyi anlatabiliyor olacağım. Ve işte bu ana anahtar kelimelerde, işte Google aramalarında, diğer işte mecralarda, LinkedIn gibi mecralarda rakibimden daha iyi görünürlük elde etmeye çalışacağım ilk önce. Sonra fuar vesaire yerlerde onun kadar görünür olmaya çalışacağım ki onun kadar pazarda büyük bir marka olduğum imajını oluşturabileyim. Yani o algıyı bir yönetebileyim ilk önce. Sonra dediğim gibi o algıyı yönettikten sonra verdiğim hizmetle de o algının hani marka nedir? İşte bir sizin sözdür. Yani verdiğiniz, pazara verdiğiniz sözdür. Ben bu kalitede üretiyorum, bu şekilde üretiyorum ve büyük markayım dediğiniz zaman buna uygun davranmanızı bekler ki pazar hani marka dediğimiz şey oluşur. İlk önce bunu oluşturmamızın gereken adımları atıyoruz. Sonra zaten eğer bir marka algımız yoksa marka algısı arkasından geliyor. Yani marka şöyle B2B'de hani ben sizle çalışınca ne kadar hoşnut olurum. Yani üründen ziyade hani ben sizle çalışacağım ama ne kadar hoşnut olacağız, birbirimizi ne kadar seveceğiz, hani siz nasıl tanımlıyorsunuz? Bu değerlerin hepsi B2B markası oluyor. Ürünü zaten kaliteciler, üretim hattını gelip gezenler ya da işte aldığınız belgeler ürünün kalitesini ve pazara uygunluğunu kanıtlıyor.
Evet. Aslında pazar araştırmasından detaylı bir şekilde bahsettik. Ancak genel olarak gelişmiş ve gelişmekte olan pazarlar arasında marka mı ürün mü sorusu nasıl değişiyor?
Şimdi şöyle, ikisi de önemli ama pazara ilk girerken ürünüm önemli. Hani pazara ilk giriyorum, öyle bir ürün vermem gerekiyor ki rekabet edebilsin. Yani fiyatıyla, kalitesiyle. Hani tercih ediliyor olsun. Burada ucuzluk anlamında söylemiyorum. Hani pazarın ihtiyacını bulursunuz. Daha pahalıya satarsınız ama rakibiniz o kalitede ya da o istenen şeyi yakalayamamış olabilir. O ilk önce bir ürünü, yani ürünün pazara uygun olması gerekiyor. Yani markanız ne kadar büyük olursa olsun bugün büyük markaların bile ürünleri zamanla pazara uygun hale, çünkü gelişiyor istekler. Uygun hale gelmiyor olabiliyor. Yani hala satıyor aynı ürünü büyük marka çünkü alıcısı var ama alıcısının tercihi değişebiliyor. İşte bu tercihler ne olabilir? İlk önce ürünü oturtturmamız gerekiyor. Ama sadece ürünü oturtturmamız yetmiyor günümüz dünyasında. Tamam, hani sen böyle bir ürün vaat ediyorsun. Ben de işte sana yatırım yapacağım, ürünü araştıracağım, kullanacağım, işte orada işte beyaz yakamı göndereceğim, bir vakit ayıracağım bu alışveriş için. Ama sen nasıl bir, hani sendeki deneyimim, işte referansların, projelerin, burada hani işte web sitesinden tutun sosyal medya, işte buradaki vaatlerimiz o açıdan önemli. Hani birbiriyle iç içe giden şeyler ama markalaşma dediğim gibi bu birbirinden ayrı değil. Ürün sata sata markalaşabiliyoruz. Yani ben markalaşma çalışması yapacağım diye işte TV reklamı, ne bileyim fuarda en büyük alanlar. Ürünü tanımıyorsa karşıdaki kişi bunları yapmanın hiçbir şeyi yok. Ama siz pazara girersiniz, ürününüzü tanıtırsınız. Ürünü karşı taraf merak eder, belki kullanır, kullanan biriyle konuşur. Ondan sonra bu büyük hamleleri yaparsanız markalaşmak bununla birlikte geliyor. Diğer türlü sadece ben hani TV, radyoya çıkayım, tüm etraftaki bannerlara koyayım ama kimsenin bir deneyimi yoksa ürünle ilgili, açıp o kişinin sorabileceği ya da deneyimleyebileceği bir ortam yoksa bu da yani reklamın iyisi kötüsü olmaz ama yöntemi bu değil. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bu konuda da biz danışmanlık veriyoruz.
Evet. Peki son sorumuza geçelim. İlk defa ihracata başlayacak bir firma için pazarlama bütçesi nasıl bölünmeli? Marka, ürün ve kanal arasında nasıl bir bölünme yapmalılar?
Şimdi ürünü ve kendisini çok iyi anlatan bir web sitesi gerekiyor öncelikle. Yani burada web sitesinde bütçeleri çok düşük ayırıyorlar ya da çok amatör web sitesi yapılıyor. Burada web sitesi çok önemli. SEO'sundan tutun teknolojisine göre. Yani web sitesi ve dijital materyallerin, işte sosyal medya vesaire sizi ve ürünü çok iyi anlatıyor durumda olması gerekiyor.
Bunları sağladıktan sonra da işte yani pazarlamayı ve satışı ayırmak gerekiyor. Şimdi çoğu şey aslında pazarlama bütçesi ama satış departmanları o bütçeleri harcıyor. Mesela bunlardan biri fuar. Şimdi bu fuar bütçesi pazarlamanın bütçesinin içinde mi olacak, satış? Yani bunları oturtmak gerekiyor. Yani ilk önce iyi bir pazarlama planım olacak benim. İşte bu bütçem ne kadar, yıllık bütçem ne kadar, ben buna ne yaptım, sene içinde ne kadar yükseltebilirim ya da hani bunu ne kadar arttırabilirim. Şimdi Türkiye'deki gelenekten bahsettiğim için ben fuarı satış tarafında bırakıyorum. Çünkü onlar bu işte şey ziyareti, müşteri ziyareti de aslında bir pazarlama faaliyetidir. Pazarlama bütçesine harcanır ama bunlar da satış bütçesinde. Bu tarafları dışında tutarak bunun dışında da bir dijital pazarlama bütçesi gerekiyor. Şimdi web sitemin maliyeti kadar yıllık da bir dijital pazarlama maliyetim oluyor. Yani burada hani dijital pazarlama maliyetiniz yüksek olabilir. Web sitenizin de o kalitede olması gerekiyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. X fiyata web sitesi yaptım. Benim o ülkede harcayacağım para da X. Yani öyle düşünün. Hani genellikle şey oluyor. Web sitesine işte X para harcanıyor. Dijital pazarlama 10x harcanıyor. Ama bir verim alanıyor. Niye? Çünkü web sitesi kötü. Yani tam karşılamıyor. Yine aynı şekilde X kadar da sosyal medyaya harcamak gerekiyor. Yani bu üçünün rakamı web sitesi, dijital pazarlama, sosyal medyaya harcanan bütçe aynı bütçe ama sizin bütçenizin büyüklüğüne göre kalitesi değişebilir orada. Sosyal medyanın niye büyük? Günümüzde artık yani video gerekiyor. Fotoğraf yetmiyor. İşte video çalışmalarının da maliyeti yüksek. Bunun dışında da LinkedIn'de aktif olmamız gerekiyor. LinkedIn'de aktif içerik üretmemiz gerekiyor. Bundan sonra da PR giriyor işin içine. PR'da da işte gazete haberleri, yani bizim ürünü tanıtabilmek için ayda bir, 3 ayda bir organizasyon düzenlememiz gerekiyor. Yani bu ürünü gündeme getirebilmek için. Burada bitmiş bir projeden bahsedebiliriz. Ya da işte işin şeyine göre o PR'ı biz kendimiz tasarlayabiliriz ama en az 3 ayda bir de bir PR yapılması gerekiyor. Bunları işte %25, %25 yani 4'e bölebiliriz. Ama en önemlisi web sitesi, sonra dijital pazarlama, sosyal medya ve PR.
Evet, anladım. Teşekkürler. Bugünlük sorularımız bu kadardı. Ürün ve marka arasındaki farkları ve bu aşamada nasıl bir yol izlemeliyiz, bunları tartıştık Hakan Bey'le birlikte. Serimizin devamında da her hafta çarşamba günü saat 4'te devam edeceğiz yine Hakan Bey'le beraber. Burası BAZ Girişim'de. Ben Beyza. Bir sonraki canlı yayınımızda görüşmek üzere.
İzleyicilerimizden yorumlara ihtiyaç duydukları soruları yorumlara yazarlarsa biz de hani araştırma ve bilgilerimizi paylaşırız.
Evet.
Yorumlara yazmalarını rica ediyoruz. Merak ettikleri konulara ya da bize ulaşıp sorularını iletmelerini rica ediyoruz.
Evet.
Mümkünse üye olmanızı da rica ediyoruz.
Teşekkürler Hakan Bey. <chuckles> Evet, üye olun, yorum yapın <chuckles> ve sorularınızla alakalı bize ulaşın.
Tamamdır.
Görüşmek üzere.
Eline sağlık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ürününüzü ya da hizmetinizi yurt dışına mı satmak istiyorsunuz? Türkiye'nin ihracat ajansı BAZ Girişim yanınızda. Pazara girişten devlet desteklerine kadar her adımda sizinle. Hemen tıklayın. bazgirisim.com. BAZ Girişim, Türkiye'nin ihracat ajansı.